Memelilerde canlının dış dünyayla buluştuğu ana doğum diyoruz.
Doğum.
Gayet güzel. Haydi gelsin yenisi. Altı harflidir elbette. Şöyle sorulmuştur efendim. Dedikodunun Arapça kökenli eş anlamlısı.
Hmm.
Dedikodu yap.
Lakırdı.
Lakırdı. İlla ki dedikodu olmasına gerek yok.
Aa, laf. Lakırdı. Bir harf alayım.
Aldık bir harf.
Hmm.
Mesela kıskançlık, haset. Dedikodu ne yapmak?
Aa, bir harf daha alalım.
Bir harf daha alalım mı? Aldık bir harf daha.
Gıybet.
Gıybet 400 puan değerinde. Yapmıyor böyle şeyler de o yüzden efendim. <laughs> Aşina değil olaya. Şimdi bir ikileme. Hem de Fransızca kökenli. Yanardöner anlamındaki Fransızca kökenli söz ve bir ikileme.
Fır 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 fır.
Fır fır, pır pır, ı-ı.
Aa.
Pek Fransızca'da değil fır fır pır pır.
İkileme.
Yanardöner. Yanardöner nedir? Mesela kumaştaki ya da kağıttaki böyle hareket ettikçe parlayıp sönen o ışıltılara, pırıltılara
Aa, pul. Pullar. Şey.
payet.
Aa, payet.
Nine.
Aa, bilmiyorum. Bir harf alayım.
Bir tane istedik. Ha, J çıktı. Bu bir ikilemeydi. Demek ki o J harfi en başta da bulunuyor.
Jan jan.
Jean, Jean. 2500 oldu kasa. Böylelikle geçtik 7 harfli cevaplara. 7 harfli cevaba geçtik ne demektir? Yarışmanın tam ortasına adımımızı atmak üzereyiz. Buyurun. Haksız yere kayırma, ayrıcalık tanıma. Arapça kökenli bir sözcüktür. Alalım mı bir harf?
Harf alalım.
Hadi alalım. Şimdi bu T harfi kafanızı karıştıracak. Sessiz harfle başlıyordur bu dedirtecek size. Ama bir harf daha alalım mı?
Bir harf daha alalım o zaman.
Bir tane daha alalım, rahatlayalım. Şimdi bu iş çözülür.
Haksız yere kayırma, ayrıcalık tanıma.
Hı hı.
İltimas.
Nedir?
İltimas.
İltimastır efendim. 2 tane harf alma hakkımız kaldı.
Tamam.
7 tane soru var elimde.
Ay.
Almazsınız. Ay demeyin. Almazsınız. Bundan sonra daha da hızlı olacağınız için zaten soruyu okuyacaksınız. Tokatı indireceksiniz. Anlaştık. Buyurun geliyor. Çabuk kırılıp gücenen.
Alıngan.
Alıngan 700 puan değerinde.
Bundan sonra lazım olan bu.
Tamam.
Anlaştık. Tek kelime mastarla bitmekte, 8 harfli. Buyurun. Kalabalıkla birlikte bir alana veya bir mekana girmek, toplanmak. Bir taşıta mesela. O küçücük arabaya 15 kişi birden,
Tıkışmak, sıkışmak, tıkılmak, sıkışmak, tıkışmak, tıkmak,
hadi bir daha. Tıpkı onun gibi bir şey. Tıkışmak falan daha güzeldi. Kökünden vazgeçin. Yapısı güzeldi.
Aa, sokulmak,
Küçücük eve 20 kişi birden,
toplanmak, doluşmak.
yani ev doluşmak 800 puan değerinde.